<laughs> Üstümün başımın haline bak. Çok pisim, çok çirkinim. Sabahtan beri çalışıyorum, çalışıyorum. Öf, şuradaki kartonları da alayım da şöyle heh, işte aldım. Berfin gel gel buraya gidelim. Aa! Iy, bu Ebrar değil mi? Çöpten bir şeyler topluyor. Ne kadar da çirkin. <laughs> Şu haline bak Ebrar, ne kadar çirkinsin. <laughs> Şunlara bak, benimle alay ediyorlar. Bizim evin önüne de çöp attık, onları da al istersen. Keşke ben de çok güzel olsaydım. Prenses gibi olsaydım. Bunlar o zaman benimle alay edemezdi. Kokusu buraya kadar geldi. Yürü gidelim kız, gidelim. <laughs> Neyse ben de gidiyorum. <laughs> Şu halime bak. <laughs> Yürü hadi yürü gidelim. Herkese anlatalım bunu. <laughs> Ebrar'ın haline bak, ne kadar da pis.
üç, iki, bir, kayda başlıyoruz. Herkes hazır mı?
Kameralar hazır yönetmenim.
Ayşe, Murat, Ömer dediğim gibi oynayacaksınız.
Tamam yönetmenim, biz hazırız.
Hadi yine arkadaşlar başlıyoruz. <laughs> Keşke ben de çok zengin olsaydım.
üç, iki, bir, kayıt başlasın. Heh, o da kim?
Durdurun kaydı, durdurun.
Ya bir film çekemeyecek miyiz arkadaş?
Ha, ne oluyor burada ya?
Hop, nereye gidiyorsun sen?
Ya görmüyor musun, burada film çekmeye çalışıyoruz.
Yönetmenim baştan mı çekiyoruz?
Görmüyor musun çöpçü kız, burada film çekiliyor. Ne yapıyorsun sen burada?
<laughs> Özür dilerim, arabamı neden yıktınız?
Burası film seti. Buraya çöp arabanla giremezsin. Hadi arkadaşlar, çıkartın şu kızı ya, başlayalım.
Heh, durun.
Yönetmenim çöpçü kızız, kusuruna bakmayın, hemen başlıyoruz.
Koskoca film setini durdurdun. Yürü gidiyoruz, yürü.
Durun durun, sakın kayda başlamayın. Güvenlikler geri çekilin. Ufak kız sen de dur dur kaydı.
Yönetmenim bir şey mi oldu yönetmenim, ne oldu? Bunun yüzünden bozuldu set.
Kusura bakmayın yönetmenim, hemen çöpçü kızı dışarı atıyoruz.
Siz çekilin kenara, dokunmayın kıza, çekilin. Neden ağlıyorsun sen ufaklık, gel bakalım buraya.
Özür dilerim, işinizi böldüm, bilmiyordum.
Ne oluyor ya, bu yönetmen ne yapıyor?
Çöpçü kız hadi sen çık, biz başlayacağız filme hadi.
Hayır, hiçbir yere gitmiyor. Bu kızda star ışığı görüyorum.
Ne? Ne ışığı? Yönetmenim hadi zaman geçiyor, başlayalım şu filme.
Oyuncu değişikliği Ayşe, sen artık oynamıyorsun, çık.
Ne? Ne demek oynamıyorum ya? Yönetmenim emin misiniz? Ayşe çok ünlü.
Dediğimi duydunuz, Ayşe oynamıyor. Bundan sonra başrol bu çöpçü kız.
Ne? İyi de ben hiçbir şey bilmiyorum ki.
Merak etme ufaklık, sana her şeyi öğreteceğim. Ayşe sen de toparlan çık. Asistan, şu çöpçü kızı al, üstünü başını değiştir. İyicene hazırlayın.
Yönetmene bak, sokaktaki çöpçü kızı aldı.
Bu kız yüzünden beni işten attı, şuna bak.
Vay be, çöpçü kıza bak. Çöpçülükten başrol oyunculuğuna yükseldi.
Ebrar Hanım buyurun, sizi şöyle karavanın içine alalım, makyajınızı yapacağız.
Güzelce temizleyin, makyajını yapın, prenses elbiseleri giydirin. Sonra çekime başlayacağız.
Zavallı çöpçü Ebrar için bir şans olmuştu. Artık ünlü bir oyuncu olabilirdi. Bakalım Ebrar'ın başına neler gelecek hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Ha, nereye geçiyorum? Buraya mı oturayım?
Evet Ebrar Hanım, öyle oturun siz. Ben şimdi makyajınızı ayarlayacağım.
Gerçekten de çok güzel bir kız. Sadece üstü başı çok pis.
Ebrar Hanım bundan sonra çok ünlü bir oyuncu olacaksınız. Hop şunu şöyle yapalım, bunu böyle yaptık mı, şunu da şöyle yaptık mı, hop işte hazırsınız.
Ha? Bu ben miyim? Evet Ebrar Hanım, sizsiniz. Prenses rolünde oynayacaksınız.
Yönetmenimiz harbiden işini biliyor. Gözünüzdeki star ışığını gördü.
Vay be, hayallerim gerçek oldu. Bana destek olan herkese yorumlarda kalp atacağım arkadaşlar. O yüzden çok güzel yorumlar atın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın.
Hadi Ebrar Hanım, o zaman çekime gidebiliriz.
Evet çocuklar, herkes hazır mı? Prenses Ebrar hazır mı? Çekime başlıyoruz.
Hazır yönetmenim, başlayabiliriz.
Oyuncular hazır mısınız?
Hazırız yönetmenim, başlayabiliriz.
Bu kız harbi Ayşe'den daha güzel. Aşık oldum Prenses Ebrar'a.
üç, iki, bir, kayıt. Gelin çocuklar. Kameraman sen de geriye doğru git. Hadi başlıyoruz.
Prenses Ebrar, Prenses Ebrar, çiçeklerimi kabul edin lütfen, lütfen.
İstemiyorum ya, istemiyorum dedim size, istemiyorum.
Çok güzel, çok güzel. Kameraman geri gel, geri gel. İşte bu, işte bu. Prenses Ebrar otur oraya.
Çekil dedim, Prenses Ebrar'a çiçeğini ben vereceğim, çekil dedim sana.
He, ne yapıyor bunlar ya? Kavga mı ediyorlar benim için? Durun.
Çekil dedim, onu ilk ben gördüm. Prenses Ebrar'a çiçeği ben vereceğim, çekil dedim sana. Onu ilk ben gördüm, oh, ulan senin ben şimdi.
Güzel. Ebrar sen onlara bakıp oturmaya devam et.
Çöpçü kız gerçekten çok yetenekli.
Evet, beyaz atlı prens gelsin. Çabuk çabuk beyaz atlı prens gelsin.
He, yönetmenim prens yok.
Beyaz atlı prens dedik, sadece eşek geldi. Prens nerede?
Ben dövdüm, prensi de ben dövdüm. Ebrar'ı ilk ben gördüm çünkü.
Yönetmenim bu oyuncular rol yapmıyor. Gerçekten oynuyorlar. Oğlum prensi kim dövdü? Prensi kim dövdü?
Eşeğe bak, bana bakıyor. E ne yapayım yönetmenim, ben de eşeğe binip gideyim bari.
Neyse yürüyün, diğer sahneye geçiyoruz.
Seni mahvedeceğim Ebrar'ı ilk ben gördüm, ben gördüm. Seni bu filmden attıracağım, attıracağım.
Of, çok yorucu bir gündü.
Evinize geldik sayılır Ebrar Hanım.
Of, eve gidip bir dinleneyim. Çok yoruldum ya, çok yoruldum.
Ebrar nerede kaldı çocuklar ha? Bir araba geliyor. Gelin çabuk gelin.
İşte geldik evinize Ebrar Hanım şöyle. Ben kapınızı açayım izninizle. Şöyle geçelim.
Ha? Ne oluyor ya? Bu da kim? Ne oluyor? Hayırdır hemşerim, ne oluyor ha? Ebrar?
Kardeşim bu halin ne senin?
Bu araba kimin Ebrar?
Hop, ne oluyor ne oluyor? Sen de kimsin? Nereden geliyorsunuz siz?
Ebrar Hanım, bugün bölüm başına kazandığınız ücreti de bagajdan alıp içeriye getiriyorum efendim. Siz buyurun geçin içeriye, parayı ben getiriyorum.
Dedeciğim geçin içeriye geçin. Anlatacağım ben her şeyi size anlatacağım. Geçin içeriye hadi.
Ebrar Hanım, bölüm başına kazandığınız bir milyon dolarlık ücreti işte buraya bırakıyorum.
Teşekkür ederim Kazım, sen çıkabilirsin. Dedeciğim siz de oturun şöyle, her şeyi anlatacağım, oturun hadi.
Ebrar kardeşim bu ne? Bölüm başı bir milyon dolar falan dedi.
Bugün karton topluyordum ben.
Ee sonra ne oldu?
Durun çocuklar durun, televizyona bakın.
Evet, televizyondan izlemeniz daha doğru olur.
Ha? Çocuklar bu Ebrar değil mi?
Prenses Ebrar, Prenses Ebrar çiçeklerimi kabul edin.
Ebrar değil mi Ebrar? Bu sen misin? Ne oluyor ya?
Lütfen, lütfen.
Ne oluyor? Sen dizide mi oynuyorsun? Filmde mi oynuyorsun?
Ebrar bu gerçek mi?
Evet gerçek. Ben artık o filmde oynamaya başladım.
Vay be kardeşim nasıl oldu bu?
Çekil dedim. Prenses Ebrar'a çiçeğini ben vereceğim. Çekil dedim sana.
Ebrar bize niye bir şey söylemedin kızım?
<laughs> Şuna bak şuna bak.
Ben de bilmiyordum ki, çöp topluyordum. Bir anda yönetmen beni durdurdu. Gel buraya dedi.
Sonra da başrol oyuncusu oldun ha? Vay be kardeşim helal olsun sana, helal olsun.
Çöpçülükten prensesliğe yükselmiş kardeşim benim.
Bundan sonra eski Ebrar yok. Artık çok ünlüyüm.
Durun durun izleyelim şunu, izleyelim.
Ebrar kardeşim seninle gurur duyuyoruz kardeşim, gurur duyuyoruz seninle.
Teşekkür ederim abicim ama çok yoruldum bugün biliyor musunuz? O yüzden benim yatmam lazım. Geç oldu zaten.
Vay be yat kardeşim yat, güzelce dinlen. Yarın da gidecek misin?
Yok yarın çekim yok. Diğer gün var.
Tamam kızım tamam, koş koş hadi dinlen sen dinlen.
Zile bastın mı Süleyman? Ebrar Hanım'ın geldiğimizden haberi var mı? Evet var, birazdan burada olur. Alışveriş yapacakmış Prenses Ebrar Hanım.
Koşun kızlar koşun, imza alalım ondan, koşun, evi burası. Heh, geldiniz mi, günaydın.
Günaydın Ebrar Hanım he? Hayranları geliyor.
Prenses Ebrar bir imza lütfen lütfen. Lütfen Prenses Ebrar lütfen.
Hop hop çekilin çekilin.
Tamam tamam problem yok, gel buraya, sen imza istiyorsun al bakalım. Ebrar bize atmadın. Daha dün benimle alay ediyordunuz. Şimdi imza almaya mı geldiniz? Ebrar çok üzgünüz Ebrar.
Hadi in arkadaşlar, hadi in hadi. Prenses Ebrar Hanım'ın işleri var. Ebrar Hanım buyurun efendim, şöyle oturun siz. Kapıyı kapat kapıyı kapat, hadi gidiyoruz biz, gidiyoruz hadi.
<laughs> Bana imza attı, imza attı. Gerçekten çok güzel bir kız. Gerçekten çok güzel. Keşke onunla alay etmeseydik. Ne bileyim ben bunun ünlü oyuncu olacağını. Bütün arkadaşlarıma imzasını Gösterip hava atacağım.
Prenses Ebrar alışveriş merkezine sürüyorum efendim. Uygun mudur?
Evet evet sür, bugün alışveriş yapacağım.
Efendim sakıncası yoksa bir soru sorabilir miyim? O arkadaki kızlara neden imza atmadınız efendim?
Boş verin siz, onlar sebebini biliyor zaten.
Ee, Prenses Ebrar hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hı, herkes beni tanıyor, ünlüyken de yürümek ne kadar zormuş.
Ben bu kızı nereden tanıyorum ya?
O zaman ilk şu mağazaya gireyim, bir şeyler alayım, bakalım ne alabiliriz. Koşun kızlar, mağazamıza ünlü geldi. Aa, bunlar ne kadar güzelmiş. Hangisini alsam acaba? Şu güzel kırmızıyı alacağım. Tamam, bunu satın alıyorum. Kıza bak, o kadar zengin ki fiyatına bile bakmadan alıyor. Daha çok alışveriş yapacağım, hızlı olmam lazım. Teşekkür ederim, kolay gelsin, üstü kalsın. Ben teşekkür ederim, ben teşekkür ederim Prenses Ebrar. Şimdi kendime ne alsam, bir tane de ayakkabı alayım.
Güvenliklerin dikkatine, gözünüzü dört açın. Prenses Ebrar'a bir zarar gelirse işten atılırız.
Aa, buranın ayakkabıları çok güzeldi. Buradan alayım bakalım. Şöyle girelim içeriye.
Anne ben bu kızı televizyonda gördüm anne, çok ünlü. Hoş geldiniz Prenses Ebrar hanımefendi, hoş geldiniz.
Ay ben de şuradan alışveriş yapayım da herkese hava atarım. Prenses Ebrar'la aynı yere alışveriş yaptım. Hmm, burası güzel değilmiş ya. Zaten bunların aynısından bende de yüz elli tane var. Ha, aa, bu çok güzelmiş. Bunu mu alsam? Hah, tamam, bunu alayım buradan da. Şunu ödeyelim. Tamam, bunu satın alıyorum. Kolay gelsin. Bunu paketler misin?
Tabii ki de efendim, bu benden size hediye olsun ama bir imza alabilir miyim lütfen?
Teşekkür ederim. Tabii atarım. Bir sürü şey aldım. Aa, buradan da bir telefon alayım kendime. Telefonum eskimişti. Telefonlar neredeydi? Heh, burada galiba.
Prenses Ebrar çok ünlendim, ben kaçıyorum. Prenses Ebrar geldi.
Aa, ünlü biri geldi.
Bilgisayar da alabilirim aslında. Aa, işte telefonlar buradaymış. Bakayım hangisini alsam. Bu daha güzel ya. Bunu alıyorum. Başka bir şey alsam mı? Bir tane de bilgisayar alayım. Of, tek tek seçemeyeceğim. Bunun aynısından beş tane alayım ben. İki tane de bilgisayar alayım.
Tabii ki de Ebrar Hanım, hangileri olsun?
Ben pek anlamıyorum ki bilgisayardan. En pahalısı olsun işte. Ali abimle Efekan abime alıyorum.
Tabii efendim, iki tane bilgisayar, beş tane bu telefondan başka.
Üç tane televizyon, iki tane PlayStation, hı, başka?
Bütün mağazayı alsaydınız efendim.
Başka bir şey yok, yeter.
Hemen ayarlıyorum efendim.
Of, çok yoruldum ya. Alışveriş yapmak da ne kadar zormuş.
Ebrar Hanım söyleseydiniz ben poşetlerinizi taşırdım efendim ya. Buyurun efendim, siz arabaya geçin. Şöyle şunları koyalım. Gidebiliriz. Efendim telefon geldi, ufak bir sahne çekilecekmiş, o yüzden sete gidiyoruz.
Aa, Ben de eve gidip yatmayı düşünüyordum. Neyse gidelim ya gidelim.
Ebrar'cığım hoş geldin.
Ebrar'cığım kusura bakma bugün çekim olmayacaktı ama yetişmesi lazım. Hiç önemli değil, oynarım ben.
O zaman herkes hazır mı? Başlıyoruz. Hazır mı herkes?
Wow çocuklar başlıyorlar başlıyorlar. Sakın yanlış bir hareket yapmayın sakın. Şimdi benim oyunculuğumu göreceksiniz, tamam mı?
Öğretmenim ben çok heyecanlıyım öğretmenim. İlk defa filmde oynayacağım öğretmenim. Ben hiç heyecanlı değilim kanka. Ben hiç heyecanlı değilim.
Öf, bu amatör oyuncular nereden buldular? Bir sessiz olun ya.
Wow evet sessiz olun, başlıyor başlıyor.
Evet üç, iki, bir kayıt. Ebrar sendeyiz, hadi başla.
Öf, bugün okulumun ilk günü, çok utanıyorum.
Çocuklar yeni arkadaşınız gelecek. Oh işte geldi, hoş geldin.
Merhaba öğretmenim, girebilir miyim?
Wow Prenses Ebrar tabii seni şöyle tahtaya alalım, kendini bir tanıt istersen.
Merhaba ben Prenses Ebrar. Bu sınıfta ben yeni geldim, yeni başlayacağım okumaya.
Ah Ebrar kelimeleri karıştırdın ya. Baştan alalım, baştan alalım.
Merhaba ben Prenses Ebrar. Bu sınıfta okuyacakmışım, müdür öyle söyledi.
Çok güzel. Godzilla Tinky sizdeyiz.
Ha, ne kadar da güzel bir kız. Ona çiçek vereceğim. Merhaba Ebrar. Bu çiçekler senin için.
Ay hoş be dinozor.
<laughs> Çekil. Sıra bende, çekil çekil. Benim sahnem. Merhaba hanımefendi.
Hanımefendi diyeceksin. Hanımefendi ne?
Heyecan yapma Tiki, heyecan yapma. Benim gibi oyna bak, benim gibi oyna.
Şey, ben şey diyecektim sana. Bu elimde çiçek var ya.
Bu çiçekler senin için diyeceksin.
Hadi söyle artık yönetmenim, bu oynayamıyor ya.
Tinky bu çiçekler senin için de hadi.
Bak var ya, bu çiçekleri koparttım ya. Şimdi kafana geçiririm bu çiçekleri ha.
Wow Tiki, beceriksiz oyuncu.
Ay ne diyorsun sen be, yürü. Git. Heh, al sana al sana.
<laughs> Tinky tam bir beceriksizsin ama Ebrar çok güzel toparladın.
Evet devam ediyoruz, devam ediyoruz. Evet çocuklar, ben Profesör Doktor Baldi, yeni arkadaşınız Ebrar'ı yerine uğurlayacak.
Öğretmenim bana diyorsunuz, siz de çok çirkin oynadınız.
Tinky kayıttayız, konuşma.
Tanıştığıma memnun oldum arkadaşlar.
Evet yavrucak, hadi sen de yerine geç bakalım Ebrar hadi. Evet çocuklar, şimdi izleyin bakalım, sadece izleyin. Hop.
Ha? Ne yapıyor bu manyak?
Aha, ne oluyor ya yönetmenim, ne yapıyor bu manyak?
Gerçek oyuncu benim, başrol benim. Yönetmen iyi çek bunları, hop. İşte böyle çek yönetmen çek.
Öğretmenim siz var ya çok iyi oyuncusunuz öğretmenim. Oha işte iyi çekin bunları, iyi çekin. Öğretmenim bir takla atalım öğretmenim.
Ne yapıyorsunuz siz be? Ne yapıyorsunuz?
Ben bu şartlar altında oynayamam yönetmenim, oynayamam. Ben çıkıyorum setten, çıkıyorum. Ben böyle saçma bir oyuncu görmedim ya. Çıkın çıkın.
Çekilin kenara, başrol geliyor. Wow, işte başrol benim. Benim başrol. Benim tam bir başrolüm. Ben tam bir oyuncuyum. İşte iz çekin, iyi çekin.
Durdurun kaydı. Set iptal, çıkıyoruz.
Baldi mahvettin her şeyi ya.
Ne demek iptal? Nasıl iptal? Ulan benim gibi oyuncuyu bulup nasıl seti iptal ediyorsunuz? Var ya yönetmen gibi senin kafanı gözünü kırarım. Yürü ulan! Yürü, gerçek oyuncu benim. Çek ulan her şeyi çek. Yönetmeni dövüşümü çek. Gerçek oyuncu benim. Gelin buraya.
Ebrar ne oldu şimdi? Ne olacak? İptal oldu. Filmde oynayamayacağız.
Sizin yüzünüzden iptal oldu işte.
Gelin ulan buraya. Gelin, kaçmayın. Çeksen ulan kameramanını, beni çek. Başrol oyuncusu benim. Beni çek, nereye gidiyorsun?
Ha, beyler bu sesler ne? Film çekimi bitti galiba. Gelin bakalım.
He? Arkadaşlar yönetmen falan nereye gitti? Kameramanlar nereye gitti ya? Film çekilmiyor muydu?
Baldi kendini göstermek için kafayı yedi de yönetmeni dövdü. Yönetmen falan kaçtı.
Görecek o yönetmen, görecek. Gerçek oyuncu benim ulan. İyi çekin, iyi çekin. Hareketlerime bakın, hareketlerime bakın. Wow, biz oynayacağız, biz oynayacağız.
Baldi ne yapıyorsun? Baldi ne yapıyorsun?
Godzilla çıkart kamerayı. Kendi filmimizi kendimiz çekeriz.
Bu adam harbi kafayı yedi, kafayı yedi.
E bak kardeşim sen kenara çekil, kenara çekil.
Çekilin ulan. Wow, burada bir kötü adam görüyorum. O kötü adamı şimdi döveceğim. Kötü adam, al sana kötü adam, al sana.
Of of, olay yine bebek tepe gözü oldu.
Aa, ne kötü adamı, ben bebek de mi ne kötü adamı ya, deli ya bu, delisin sen, delisin.
Wow, kötü adamı işte böyle döverim. İşte kötü adamı dövdüm.
Aha, bu kafayı yedi, kafayı yedi bu. Efekan abi, Efekan abi ben dur dur dur. Şu yanına oturayım ben senin de. Bana bir şey yapar şimdi manyak.
Hala kendini rolde zannediyor bu.
Alkışa gerek yok. Kötü adamı dövüp bir kahraman olduğumu gösterdim. Sınıfımızı kurtardım. Ben kahraman bir öğretmenim çocuklar.
Arkadaşlar bu Baldi ne anlatıyor affedersiniz?
Godzilla kamera çekti mi ya? Çekti mi kameraya?
Çektim öğretmenim, çektim. Öğretmenim bu film çok güzel oldu. Bir tane daha çekelim mi film?
O öğretmen görecek. O öğretmen görecek.
Arkadaşlar bence çıkalım, bu Baldi kafayı yedi, bence çıkalım bak.
Bence de arkadaşlar keşke bunu oynatmasaydık ya.
Neyse arkadaşlar, şimdilik videonun sonuna geldik. Yoksa bu Baldi ile uğraşamayacağız biz.
Aynen öyle, yoksa çok zor olur. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Çok güzel yorumlar atın. Ben de yorumlarda hepinize kalp atacağım.
Kartlara tıklayarak da diğer videolarımıza gidebilirsiniz.
Ben kahraman öğretmen. Bakalım başka düşman var mı etrafta? Oo, burada düşman varmış. Gel ulan buraya düşman, gel.